Ya böyle saçmalık olmaz Bahri abi. Ben bunu çekemem yani. Sana öyle söyleyeyim. Bu karakteri tamam acil bir şekilde çıkarıyoruz da seyirciye sattığımız bu karakterin böyle üstünü çizip geçemem ben abi.
Kageciğim, artık Selin'le konuşun tamam mı? Ben şu toprak işiyle ilgileniyorum artık. Aşk girdabı Selin'de. Selin ilgilenecek bundan sonra tamam? Hadi.
Abim güzel söylüyorsun, iyi söylüyorsun da Selin dünkü çocuk. Yani nasıl çözecek ki bu mevzuyu? Sefa'ya sözü geçer mi ki? He?
Sorun ne Kagi? Hayır söyle de çözüp çözemeyeceğimi, lafımın geçip geçmeyeceğine öyle karar verelim.
Yok yok Bahri abi tamam Selin halleder tamam.
Evet, son yaşadığımız talihsizlikler ve bir takım istenmeyen olaylar sonucunda hem dizimizle ilgili hem de yapım şirketimizde birkaç değişiklik kararı aldık. Bu değişikliklerden ilki çok sevdiğimiz oyuncumuz Tolga Tuna'nın diziye vedası oldu. Bizimle yürüdüğün için teşekkür ederim Tolga Tuna. Hepimiz onu çok özleyeceğiz. Bir diğer değişiklikse yeni projemizle ilgilenmek adına babam Bahri Zıpkın'ın Aşk Girdabı dizisinin tüm sorumluluğunu bana bırakması oldu. Bundan böyle herhangi bir şey olduğunda babama değil bana geleceksiniz. Eğer koyduğum kurallara, yaptığımız anlaşmalara uyarsanız dizimizin sezon sonuna kadar devam etmemesi için hiçbir sebep yok. Ama eğer uymazsanız o zaman hepimizi çok tatsız günler bekliyor olacak.
Daha kötü ne olabilir ki zaten?
Düşünemiyorum bile.
Evet, umarım bu süreç hepimiz için hayırlı uğurlu olur. Hepinize kolay gelsin.
Evet haydi.
Aşkım ben de bir telefon görüşmesi yapıyorum.
Tamam.
Asya, sen de şu sahneye geçelim mi?
Hı. Yok canım şey... Ne var ya sahnede oynarız hemen. Hiç gerek yok.
Sen benden kaçıyor musun? Sürekli bir bahane, sürekli bir reddetme falan.
Ay o nereden çıktı Tolga? Alınganlık yapıyorsun şu an.
Bana hiç şu an hassas dönemindesin, her şeye alınıyorsun, triplerine girme. Ben bunu yemem.
Ne alakası var Tolga? Yani sahne basit. Hemen çekelim bitsin gitsin.
Ayrıca kötü hissettiriyor.
Ha. Sen ikimizin son sahnesi diye mi üzülüyorsun? Kıyamam sana gel. Canım benim.
Tolga kostümümü bozacaksın. Ben bir makyajıma bakayım. Ilgın, bakar mısın bana makyajım? Benim pudram az mı? Bir gelir misin?
Sen baya baya kaçıyorsun benden.